Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nextbox in Playground'ın 9. bölümünü çekeceğiz. Evet. Şu anda şeyler ne diye sorabilirsiniz. Ama bir şey değil, bir dakika. <laughs> Farklı oyun olduğunu şu an şimdiden zaten herkes anladı. Arkadaşlar bu farklı oyun. Nextbox in Playground'da olmayan karakterler var. Bir de Nextbox in Playground'da paralı karakterler burada bedava var. O yüzden hop burada yapayım. Evet şimdi bakın. Aslında buradaki çoğu karakter Nextbox in Playground'da paralı. Ben burada bedavaya alabiliyorum. Paralı modlarında reklamsız gibi bir şey yok. Arkadaşlar. Burada böyle oyunun marketi de var. Bence şeyden daha iyi. Arkadaşlar. Nextbox in Playground'dan daha da iyi. Evet şimdi. Reklamlarda ben gene kapatacağım. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu. Bir de böyle canlandırıyorsunuz. Yani mesela karakterin üstüne tıklayıp sonra envanterinize gelmiyor. Böyle tıklıyorsunuz, karakter spam oluyor. Eski G-Man tuvalet ve oyundaki. Evet arkadaşlar, ben şimdi reklamla bir tane karakter alacağım. Şuradan bunu al. Şu mobizen şeyin olduğu karakteri alacağım. Böyle videoyu durduruyorum. Evet açtım, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bence bu tuvalet bayağı iyi. Çöp tuvalet bu. Evet şimdi karşılarına. Neyse arkadaşlar, boş verin siz onu. Reklamlar girebiliyor arada. Şimdi 3 tane lan 4 tane TV Man upgraded. Evet. Oh. Evet. Oh. G-Man'lar iniyor. Oy.
Evet, şu anda her şey yaptı. Yendi. Evet şimdi. Evet, bunlar koydum. Ne burada? Bekleyin, bayağı iyi bir şey koyacağım. Arkadaşlar. Şimdi buradan ne koyabilirim? Ne koyabilirim arkadaşlar? Hop. Bir tane bundan koyduk. Bir tane mi var? Yok. 4 tane var. 3 tane var yani. 3 tane koydum bakalım. Evet, burada da 3 tane var savaş. Oh. Oh. Catnap'ler ağır yani. Evet. Benim karakterleri temizleme bak taktiği. <laughs> Ben karakterleri böyle bir taktikle temizliyorum. Bu neymiş lan? He. Boy. Evet şimdi hoppa indik böyle. Şöyle. Buradan arkadaşlar ben Upgraded Large TV Man'i indireceğim. Reklamlı. Ben reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda Large TV Man'i aldık. Bakın şu anda yok değil mi? Nope, böyle tekrardan geldim. Aha da geldi. Hop, oy, bu ne abi? Normal Large TV'nin ama upgrade'li hali koydum. Large TV Man upgrade. Arkadaşlar. Bir de bakalım. Normal Large TV Man koydum. Karşılarına da Titan koyacağım. Bu ikisi. Evet. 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 O.
Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi. Ne yapabiliriz ne? Evet şimdi. Bakalım bir neler alabilirmişim. Arkadaşlar şu anda biz onları kullanmıyoruz evet de. Ben onları videoda değil de videoda olmadığım bir zaman alırım. Siz onu hiç merak etmeyin. Ben alacağım onları. Evet şöyle. Bir iki tane de Upgraded Titan TV Man koyduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karşı takıma yani Skibidi tuvalet takımına geçiyoruz. Arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Birkaç tane bundan koydum. Savaşsınlar bakalım. Kim alır? Evet. Hadi kamera takımı. Evet. Evet. Bu takım aldı. Şaşırttı mı? Hayır. Şimdi. Farklı oyun adı. Bu. Mobizen'in üstünde durduğu oyun. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şu oyun. Mobizen üstünde duruyor. O oyun. Adına bakmışsınızdır. Şimdi ise buradan bu oyuna geçeceğiz. Sonra da bu oyuna geçeceğiz. Biraz da bunu oynayalım arkadaşlar. Evet şöyle. 3 tane Lirilla. Evet, şu anda 3 tane Lirilla var. Evet. Evet şimdi buradan ne koyabilirim ne? Bunun canavarlarında çok var. Ben buraya şöyle bir tane karakter ekleyeyim. Ekleyelim yani. Birlikte yapacağız ya. O yüzden biz eklemiş oluyoruz. Ekleyelim diyorum o yüzden. Bu iyiymiş. Evet. Elinde bir şey olmasın. Adını arkadaşlar rastgele koyun. Bir şey olmaz. Save.
Ben save'lemedim ha. Arkadaşlar adını rastgele koyun adı. Hatta bir şey yok. Bunu direkten geç. Hop bu. Hop bu. Adı rastgele koydum. Save'ledim. Bir tanesini sildim. O buraya mı geldi ki? Şimdi tekrardan bakalım. Of. Bakalım ne geldi. Tamam. Evet, böyle bir. Buna bindim. Lan. Çık çık. Heh, tamam. Şimdi bir tane daha karakter yapalım. Beraber. Arkadaşlar hop. Oh. Bu. Hop. Arkadaşlar. Oh, bu iyiymiş. Eline de şöyle çekiç verelim. Böyle güzel bir karakter oldu. Evet, save. Evet, şu gelmedi. Bir tane tuvalet yapalım bari.
Babacığım güzelce paketleyip.
Evet arkadaşlar, şimdi bence güzel bir tuvalet yapıyoruz şu anda. Oo, bunu takacağım. Oo. Oo, bu iyiymiş. Buradan bu olsun. Bu kol kötü durdu. Bu kol iyi. Ben bunu save'leyeceğiz. Save. Yes.
De bu da Karaca'nın yani şey değil.
Aha evet, bu da geldi.
Tamam, daha fazla.
Şimdi arkadaşlar bunları böyle koydum. Arkadaşlar. Gene reklam ya. Biraz daha bunu oynayalım. Sonra da şeye geçeceğiz. Evet. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ha. A. 5 tane o vs 4 tane bu. A. Yok, bu yok. Bu içine girdim.
Neyse arkadaşlar şimdi sonraki oyuna. Bu arada oyun da bu. Şimdi ise buna geçiyoruz. Evet. Şimdi. Arkadaşlar buna geçtik. Bu oyun gerçekten bayağı iyi. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Öyle. Evet, bu harita.
Bir ara sokakta.
Bakın arkadaşlar. Böyle.
Anne o kadar almana gerek yok ya.
Ice. Ice. Bak arkadaşlar bu YouTube'da bu adamın hesabı.
Şu kargo kodu bunu verirsin.
Evet, YouTube'a giriyoruz. Adamın hesabına aboneymişim ki. Evet arkadaşlar şimdi YouTube'a girdik. Arkadaşlar YouTube'dayız tabi, doğru. Hop, inandım bir dakika arkadaşlar. Ben hemen. Evet arkadaşlar geri geldim. Altın Speakerman Titan. Upgraded. Oo, uy, bu ne lan, bayağı iyiymiş. Kontrolleri aldım. Oo, bayağı iyi bu. Evet şöyle koyduk bunlardan. Karşı takıma da bir tane Skibidi Toilet koyalım. 1, 2, 3, 4 tane yani. Tuvalete bindim. Lan bana saldırıyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Tekme atacağım G-Man'e. Of, çık çık çık. Katana alacağım çabuk. Katana burada. Oğlum şimdi bittiniz lan siz. Lan adam sanız uçmayın lan. Hop. Ah. Biri gitti. Kaldı ki. Hop.
Ah, öldüremedik. Evet. Karakterimiz öyle bir şey yani. Gördüğünüz hem karakterimizi de. Değişik bir karakterimiz var. Ve bu oyun bence oyunlardan daha iyi. Oha, bayağı iyi lan. Evet. Bunu böyle koyalım. Bu oyun bence onlar arasındaki en iyisi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın böyle. Ha. Ne diyor? Ne dediğini anlamadım. İngilizce. Neyse. Bu galiba şey. 400 TL mi lan bu? Neyse. Galiba bu reklamsız arkadaşlar. Neyse. Bu reklamsızdır diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi. Hop. Böyle buna bir bineceğim. Hop. Roket. Hop. Uy, bu bayağı iyi. Çık bundan. Bir tane de tuvalet koyalım. Yani birkaç tane tuvalet koyacağız. Brrr, gibi de Oh. Ben bir sürü tuvalet koydum. Çünkü bunlar normal tuvalet arkadaşlar. Bunlar normal tuvalet olduğu için bunlardan bir sürü koydum. Oy. Oy öldürüyorlar. Oy öldürüyorlar. Arkadaşlar öldürüyorlar. Arkadaşlar öldürüyorlar. Arkadaşlar öldürüyorlar. Arkadaşlar öldürüyorlar. Arkadaşlar öldürüyorlar şu anda. Arkadaşlar öldürüyorlar. Arkadaşlar ben şöyle bir çıkayım bundan. Lan tuvalet bana saldırmaya başladı. Oğlum gelin lan. Sizden korkan sizin gibi olsun. Sizden korkan sizin gibi olsun. Lan. Oğlum dondurma silahım var lan. Siz kime bulaşıyorsunuz lan? Bekleyin lan. Bekleyin lan. Bekleyin oğlum. Mermim bitmiş olabilir ama. Bir dakika lan. O. Bu oyun değil. Biraz iyi. Oyun da birazcık iyiymiş biraz iyiymiş arkadaşlar. Bunu da yükleyeyim. Bakarım ben ona. Videosunu çekeriz. Hatta yüklenirse bu videoda çekeriz. Al. Hop tekme. Hop. Evet. Top. Hop. Oh. Arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Oy. Çok iyi bir taramalı buldum. Oh. Oh, oh, oh. Hop bir tane bomba şuraya.
Uy.
Bir arasana.
Arkadaşlar baksanıza bayağı bir şey öldü.
Ara bana yavrum.
Arkadaşlar şimdi lan.
Ama başka şeker yok anne.
Öldürdüler beni gene. Neyse arkadaşlar boş verin. Öldürdüler ama boş verin siz. Bir şey olmaz. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Bakıyorum. Bakıyorum ne koyabilirim diye bakıyorum. Evet. Titan Drillman koyacağım. O reklamlı olduğu için bekleyin. Evet. Arkadaşlar Titan Drillman'ı aldık. Böyle koyalım. Ah, içine bineceğim. Nasılmış vuruş? Oy. Ya kötüymüş ya. Evet arkadaşlar vuruş kötüymüş. Aa, bir daha girmek için reklam mı? He, aynı karakteri binmek için reklam. Tamam tamam. Evet arkadaşlar şimdi bakalım. Ne koyabiliriz kalın. Evet. Saldırın. G-Man tuvaletler saldırın. Pot. Uy. Ölün. Wow. Drillman'ler öldüm. Uy. Bu arada tuvalet takımım, kamera takımım derseniz kamera takımını daha çok seviyorum. Hop. Ama tuvalet olarak savaşmak daha eğlenceli. Ölün lan. Hop. Ölün lan lan. Gel lan. Adam gibi savaşacağım seninle. Patla lan. <laughs> Oo. Lan bir tane bile ölmedi. Ulan. Tuvaletlerin bence bana saldırmaması lazım. Onlara yardım ettim ama saldıracaklar. Oyunda öyle tasarlanmışlar çünkü. Evet. Evet. Bakalım oyun yüklenmiş mi? Ha, yüklenmemiş. Bak şimdi. Oh.
Ne alabilirim ne?
Choose your favorite Sprunki
Arkadaşlar ben onu görmemişim. Ben onu reklamsız sanmışım yani. Görmüşüm de. Onu reklamsız sanmışım. O yüzden reklam işini görmemişim. O yüzden oldu. Nereden koydum? Aşağına da açmaları için. Nerede bu? Heh. Bunlardan koyacağım. Ulan gel lan buraya. Ben güzel Titan'da oynarmışım ha. Hop uy. Patlattık. Çok büyük olduğum için gelmiyor. Lan! Ne tuvalet var. Of şimdi. Au, öldürdüler. Evet, şimdi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Arkadaşlar oyun yüklenmiş, girdik. Bu oynadığımız oyunun biraz daha değişik versiyonu. Yani aynısı yani, karakter koyma mantığı falan aynı da. Gene daha değişik modeli. Model daha değişik. Evet. Evet. Abi her şeyini çalmışlar.
Arkadaşlar bence siz bunu indirmek yerine bunu indirin daha iyi. Bunu siliyorum. Evet arkadaşlar bugün şu ana bir dakika. Orijinal Nextbox in Playground'da bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Nextbox in Playground'un 9. bölümünü çektik. Bir yandan da Nextbox in Playground'un diğer oyunlarını oynadık. Arkadaşlar. Yani. Abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.